Bismillahirrahmanirrahim. Vatan uğruna toprağa düşen aziz şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. 26 Ağustos'ta başlayan büyük taarruz 30 Ağustos'ta şanlı zaferimizle taçlandı. Türk askeri imanla, cesaretle, gözünü kırpmadan düşmanın üzerine yürüdü. Bu milletin evladı, vatanı için canını hiçe saydı, kanını toprağa akıttı. Her bir şehidimiz bu topraklara özgürlük mührünü vurdu. Ey yüceler yücesi Rabbim! Bize bu cennet vatanı emanet kahramanlarımızı, şehitlerimizi, gazilerimizi cennetinde ağırla Allah'ım. Milletimize birlik, devletimize dirlik ver. 30 Ağustos, Türk'ün yeniden doğuşudur. Ve biz biliyoruz ki bu bayrağı gökten, bu ezanı dilden kimse silemeyecek. Ne mutlu Türk'üm diyene.